Altınordu Belediyesi, Eylül ayı olan meclis toplantısı, Başkan Aşkın Tören başkanlığında gerçekleştirildi. Gündeme geçmeden önce, meclis üyelerini belediyenin hizmet, proje ve çalışmaları hakkında bilgilendiren Başkan Aşkın Tören, geçtiğimiz günlerde kalp krizi sonucu hayatını kaybeden meclis üyesi merhum Hüseyin Bayrak'ı anarak konuşmasına başladı.
Bu meclis toplantımız bizim için biraz buruk, biraz hüzünlü. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi grubundan meclis üyesi seçilmiş ve 3,5 yıl kadar birlikte şehrimiz için, şehrimiz insanı için, ülkemiz için, memleketimiz için birlikte mesai yaptığımız çok kıymetli kardeşimiz, dostumuz merhum Hüseyin Bayrak Bey'i hep birlikte tüm sevenleriyle beraber ebediyete uğurladık. Bugün sembolik de olsa aziz hatırasını ve dünden bugüne kendileriyle geçirdiğimiz zamanı, paylaştığımız hatıraları hem meclis olarak hem şahsım olarak hem sevenleri olarak ebediyete kadar gönlümüzde, kalbimizde taşıyacağımızı ifade etmek istiyorum. Bu memleketin öz bir evladıydı. Çalışkandı, şehrimizin eşraflarından ikinci kuşak hakikaten istihdam için, bu memleketin daha ileriye gitmesi için, refahı için, güzelleşmesi için kendini ders sahibi yapmış bir kardeşimizdi. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli grubu nezdinde Cumhuriyet Halk Partisi camiasına başta kıymetli evladı, eşi, ailesi ve sevenlerine bir kez daha Altınordu Belediye Meclisimiz adına başsağlığı diliyorum. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Altyapı, üst yapı çalışmalarından kültür sanata kadar bütün birimlerimizle, idari birimlerimizle hizmetlerimiz kesintisiz devam etmekte. Özellikle bu tarihi dokunun korunması ile ilgili göreve geldiğimiz günden itibaren eski, kadim mahallelerimizde o dokuya uygun bir dönüşüm çalışmalarına imkanlar ölçüsünde devam ediyoruz. Aynı zamanda estetik kaygılarla da şehrimizin o markasına, imajına ve Gelecekteki vizyonuna uygun çalışmalarımızla ilgili bugün Şarkiye Mahallesi ile ilgili çalışmalardan bahsedebilirim. Söz konusu çalışmalarımız yaklaşık 3 hafta önce başladı ve inşallah hızlı bir şekilde devam edecek. Altınordu'nun tabii en eski mahallelerinden Zaferi Milli ile başlayan Kiraz Limanı, Şahancılı, Aziziye, Saray, Selimiye mahallelerimizle devam eden begonit taşlarla ilgili yapılan sokak yenileme çalışmalarımızda inşallah Şarkiye Mahallesi'ni de kısa bir süre içerisinde sonlandırmayı düşünüyoruz çalışmalarımızı. Altyapıyla ilgili karşılaştığımız manzara işte görsellerde de videoda da göreceğiniz üzere hakikaten yenilenmeye ihtiyaç duyulan bir noktaya gelmiş. Katkılarınız, çabalarınız, destekleriniz dolayısıyla her birinize gönülden teşekkür ediyorum.